Dere akayı dere, iki kıyı bulanık, iki kıyı bulanık. Dere akayı dere, iki kıyı bulanık, iki kıyı bulanık. Ben nasıl geçireyim bu dünyayı karanlık, bu dünyayı karanlık. Ben nasıl geçireyim bu dünyayı karanlık, bu dünyayı karanlık.
Ay vurur çini çini, opsamazın içini, opsamazın içini. Ay vurur çini çini, opsamazın içini, opsamazın içini. Neredeydin sevduğum koynumun güvercini, koynumun güvercini. Neredeydin sevduğum koynumun güvercini, koynumun güvercini.
Pencerede tül perde, tulunun ucu yerde, tulunun ucu yerde. Pencerede tül perde, tulunun ucu yerde, tulunun ucu yerde. Yürek oynar can titrer, yarı gördüğüm yerde, yarı gördüğüm yerde. Yürek oynar can titrer, yarı gördüğüm yerde, yarı gördüğüm yerde.
Çubuk vurdum zeytine, zeytinin yerisine, zeytinin yerisine. Çubuk vurdum zeytine, zeytinin yerisine, zeytinin yerisine. Kızlar kendini saklar bekarın eyisine, bekarın eyisine. Kızlar kendini saklar bekarın eyisine, bekarın eyisine.
Yeni pazar başına satılıyor elekler, satılıyor elekler. Yeni pazar başına satılıyor elekler, satılıyor elekler. Yapmayalım sevdalık, yanlar taze yürekler, yanlar taze yürekler. Yapmayalım sevdalık, yanlar taze yürekler, Taze yürekler.
Hay buradan aşağı topum yuvarlanıyor, topum yuvarlanıyor. Ha buradan aşağı topum yuvarlanıyor, topum yuvarlanıyor. Ne cilveli boyun var, gezerken sallanıyor, gezerken sallanıyor. Ne cilveli boyun var, gezerken sallanıyor, gezerken sallanıyor.
Ördeği vurdum kalkmaz, kanı göl olur akmaz, kanı göl olur akmaz. Ördeği vurdum kalkmaz, kanı göl olur akmaz, kanı göl olur akmaz. Sevduğum görse beni daha kimseye bakmaz, daha kimseye bakmaz. Sevduğum görse beni daha kimseye bakmaz, daha kimseye bakmaz.